Tamamız başkanım. Başlayabiliriz. Tebrik ediyorum. Evet, hadi. Başlayabiliriz başkanım.
Öncelikle bugün bizim onursal başkanımız Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ın ölüm yıl dönümü. Tekrar rahmetle anıyoruz kendisini. Efsanenin doğuşunda inanılmaz bir emeği vardı. Asla unutulmayacak. Tekrar gani gani rahmet eylesin diyorum. Ailesine tekrar başı sağ olsun diyorum. Maç içinde bugün öncelikle ben Göztepe taraftarını ve camiasını tebrik ediyorum. Gerçekten aklı takımının destekten başka bir şey olmayan, kafasında başka hiçbir problem olmayan insanlar Trabzon şehrine geldi Göztepe taraftarları. Bizim taraftarlarımızla beraber bütün gün gezdiler, eğlendiler. Karşılıklı çok güzel tezahüratlar vardı. Çok centilmenceydi. Ben hepsine, tüm gelen Göztepe taraftarlarına tek tek teşekkür ederim. Ayrıyetten Göztepe Başkanı'na, yönetim kuruluna da ayrı olarak teşekkür ederim. Gerçekten centilmenlik ve hoşgörü nedir? Bunu tekrar burada gösterdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şehir takımlarının önemi de bu noktada ortaya çıkıyor. Bir an önce şehir takımlarının sayısının da ligimizde artmasını temenni ediyorum. <clears throat> Maç için gelince yani hakemler hakkında çok bir şey söylemek artık istemiyorum. Sadece gülüyorum. Yani bu komik bir durum. Yani çok konuşacak da bir şey kalmadı artık. Yani biz diyeceğimiz her şeyi söyledik. Sadece artık bunlara gülmekten başka yapacak bir şey kalmadı geriye. Allah akıl fikir versin diyorum. Sizler de burada beklediğiniz için çok ederim arkadaşlar.
Başkanım, finalle ilgili Eskişehir açıklandı, sonra iptal edildi.
Söyle.
Finalin nerede oynanacağına ilgili bir talebiniz olacak mı federasyondan bu konuda?
Yapalım başkanım. Bir Anadolu şehrinin talebi var.
Evet.
Bizim düşüncemiz Anadolu'da bir şehirde oynanması yönünde. Bunu federasyona ileteceğiz. Tabii ilginç kararlar çıkabiliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla nasıl bir karar çıkacağını da hep beraber göreceğiz.
Finalde yabancı hakem talebi olur mu?
<clears throat> Yani biz daha önce de bunu talep ettik. Ama sadece federasyon Fenerbahçe Galatasaray maçıyla alakalı bunu uygun gördü. Diğerlerine uygun görmedi. Bunu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Eskişehir'le ilgili başkanım görüş alındı mı Trabzonspor'dan sizden?
Alınmadı. <clears throat> Yani bunun aslında bir görüşlükte bir durumu yok. Yani burada futbolun içinde olan herkesin bazı konulara hakim olması, bazı noktaları, klikleri biliyor olması ve bunlara göre davranması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu herkes için geçerli, herkesin iyiliği için geçerli. Yani bizim keşke böyle bir durum yaşanmasaydı ama şeyler arasında sıkıntılar oluşuyor.
Yapacak bir şey yok burada, diyecek çok fazla bir konu yok.
Başkanım, bugün tribünlerde çok olumlu havalar vardı ve özellikle Fatih Hoca'nın gelişiyle birlikte Trabzonspor'un bir yükselişe geçtiğini görüyoruz.
Evet. Evet.
Hem ligde bir yükseliş var hem kupada finaldesiniz.
Evet.
Sezonu nasıl bitirmeyi planlıyor Trabzonspor?
Şimdi dediğimiz gibi Sayın Fatih Tekke'nin gelişinden sonra bir çıkış içerisindeyiz. Gidebileceğimiz en iyi noktaya gitmek istiyoruz arkadaşlar. Biz zaten her yerde bunu söylüyorum. Gerçekten camiamıza ve taraftarımıza saha sonuçlarından dolayı mahcubuz. Bu çok net yani. Hani burada diyecek bir şeyim yok. Üzgünüz. Keşke böyle olmasaydı. Ama bunlar yaşandı. Ama bu noktadan sonra artık kupada finaldeyiz. Ligde de gelebileceğimiz en iyi noktaya gelmemiz gerekiyor. Kendimizi bir nebze olsun taraftarımıza, camiamıza affettirmemiz gerekiyor. Aklımızdan geçen tek şey bu. Gelebildiğimiz kadar en noktada oraya ligi bitirmek istiyoruz.
Başkanım,
Başkanım şunu da sorayım. <clears throat> Ekonomik anlamda tabii saha sonuçları bir yandan kötü giderken bu sezonun özelinde çok önemli hamlelere de imza attınız.
Evet.
Başta siz olmak üzere. Gelinen noktada bu zamana kadar geçen süreç içerisinde neler yapıldığına dair çok kısa bizleri de bilgilendirir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bununla alakalı ben önümüzdeki hafta olabilir bir toplantı yapmayı planlıyorum. Geniş çaplı. Bu çok uzun ve detaylı bir konu. Trabzonspor'un bazı elde ettiği gayrimenkullerin ve bunlarla alakalı ortaya çıkacak olan gelir tablosunu biz önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta içerisinde bir basın toplantısı düzenleyip tek tek anlatacağız. Yani ben burada şimdi anlatmaya başlarsam sıkıntı olur.
Abileri kupada finalde Trabzonspor. Şimdi yarın 19'da İşte biliyorsun çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak.
Evet. Evet.
Neler söylersin?
Yani U19 takımı gerçekten herkese bir mesaj veriyor. Biz geldiğimiz günden beri en çok destek verdiğimiz noktalardan birisi altyapı, akademi. Ama tabii bizim desteğimizin dışında inanılmaz da bir emek var. Başta Eyüp Hoca olmak üzere tüm oyuncuları canı gönülden tekrar tebrik ediyorum. Bu başarı onların. Biz görevimizi yapıyoruz. Bu bizim görevimiz. Görevimizi yapmak durumundayız. Ama her görevini, her iyi yaptığın şeyin karşılığında saha sana aynı sonucu vermiyor. Dolayısıyla U19 takımı bize çok güzel bir karşılık verdi. Yani diyecek bir şey yok. İnanılmaz bir başarıya imza atıyorlar. Ben inanıyorum ki yarın da finale kalan takım Trabzonspor olacak. Final maçı artık ondan sonra çok ilginç bir pozisyon ortaya çıkacak. Yani gerçekten Türk futbol tarihinde büyük olacak. Ama ben değerli kardeşlerimin en iyisini vereceğine eminim. Bir kere canı gönülden çok iyi bir mücadele veriyorlar ki bu mücadeleyi hepiniz gözlerinizle izliyorsunuz, anlıyorsunuz. Bu çok önemli bir duygu. Bize de ve camiaya da bir mesaj da veriyorlar. Asıl o mesajın da altının çizilerek alınması gerekiyor. Tabii oradaki durumlar teknik konular. Yani biz Belli bir desteği veriyoruz. O belli bir desteğin sonucunda U19 takımımızda bize çok güzel bir karşılık verdi. Ama asıl konu tabii bundan sonra konular teknik konular. Onlara ben girmeyeceğim. Eğer hocalarımız tabii uygun gördüğü dakika o oyuncularımızdan faydalanmaya çalışacaktır. Bunları da hep beraber göreceğiz.
Destek amaçlı maça gidecek misiniz başkanım yarın?
Niyetimiz o yönde.
Niyetiniz o yönde.
Teşekkürler başkanım.
Tamam mı arkadaşlar?
Teşekkürler başkanım. Ağzınıza sağlık.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.